Yüz gençleştirmede en sık başvurduğumuz yöntemler arasında olan nörotoksin ve dolgu enjeksiyonları, etki mekanizmaları, enjeksiyon materyalinin içeriği, uygulama tekniği ve etki süreleri açısından birbirinden tamamen farklı uygulamalardır. Mimik kaslarının çalışması sırasında üzerlerindeki ciltte oluşan katlanmalar nedeniyle görülen ince kırışıklıklar, bu katlanmaların zaman içerisinde sürekli tekrarlanmasıyla giderek kas hareketleri yokken de görülen derin çizgilere dönüşebilmektedir. Mimik kaslarının içerisine uygulanan nörotoksin enjeksiyonları bu kasların hareketini durdurarak üzerlerindeki ciltteki kırışıklıkların oluşmasını önlemek amacıyla yapılır. Dolgu enjeksiyonları ise genellikle mimik kası hareketi yokken bile görünür olan derin çizgilerin giderilmesi ya da yüzün farklı bölgelerinde zaman içerisinde oluşan hacim kayıplarının yerine konulması amacıyla uygulanır. Genellikle fizyolojik serum ile sulandırılarak uygulanan nörotoksinlerin etki süresi üç dört ay civarında iken uygulama amacına göre farklı yoğunluklarda ve elastikiyetteki jel yapısında olan dolguların kalıcılığı dolgunun içeriğine ve uygulama bölgesine göre altı ila on sekiz ay arasında olabilmektedir.